Başlattın mı oğluşum?
Başlattım baba. Anne. Ben çok yakışıklıymışım baba.
Sen tabii ki de çok yakışıklısın oğluşum benim. Şimdi baba bir konuşsun, kenara çekil.
Tamam baba.
Bu videonun size gelecek yılları değil de doksanlı yılları yansıtmasını, edebin, hayanın, hoşgörünün, vicdanın, merhametin tavan yaptığı o doksanlı yılları yansıtmasını o kadar çok isterdim ki. O yıllarda büyüklerin saçma sapan çekişmeleri yüzünden küçüklerin cansız bedenleri kıyılara, sahillere vurmuyordu. O yıllarda küçükler büyüklerini Allah'a şikayet etmiyordu. O yıllarda büyüklerin en değerlileriydi küçükleri. Şimdi aynı vicdan, aynı değer, aynı merhametle buradan dünyanın büyüklerine sesleniyorum. Yönettiğiniz dünyada küçükler ölmesin. Aynı vicdan, aynı merhametle buradan ilaç firmalarının büyüklerine sesleniyorum. Hayati ilaçları milyon dolarlarla piyasaya sürmeyin lütfen. doksanların bir ferdi olarak, doksanlarda çocukluğu geçmiş bir büyük olarak, çağın büyüğü olarak buradan kendi küçük ama gönlü büyük insanlara sesleniyorum. Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmeye giden karınca misali. Elimizden ne geliyorsa küçüklerimiz için yapalım. Az çok küçük büyük demeyelim. doksanlarda söylenildiği gibi küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Saygılarımla. Çocuklarına, küçüklerine sahip çık dünya. Abi.
S M A hastaları zamanla yarışıyor. Bu yarışta zamana değil sizin yardımlarınıza ihtiyaçları var, erken tedavi önem arz etmektedir. Küçüklerine sahip çık dünya.
Baba, küçüklerin doğum gününü kutlayayım mı?
Tabii ki de kutlayabilirsin oğluşum.
Tamam. İyi ki doğdunuz küçükler, bu sizin için geliyor, tamam mı?
Oynamak, eğlenmek, koşmak her çocuğun hakkıdır. Küçüklerine sahip çık dünya.
S M A ile mücadele eden herkese şifalar dileriz. Küçüklerine sahip çık dünya.
Birlikten kuvvet doğar. Küçüklere sahip çık dünya.
Hep birlikte onların derdine derman olabiliriz. Küçüklerine sahip çık dünya.
Hallo alle zusammen. S M A-kranke Kinder benötigen eure Unterstützung. Küçüklerine sahip çık dünya. Küçüklere sahip çık dünya.
Küçüklere sahip çık dünya.